Mevlana Hazretleri ile Şems'in tanışma hikayesi. Mevlana Celaleddin Rumi ailece Konya'ya yerleştikten sonra Seyyid Burhanettin'in isteği üzerine tahsilini tamamlamak için Halep ve Şam'a gitti. O sırada takriben 30 yaşlarındaydı. Bir gün Şam'ın kalabalık çarşısından geçerken değişik kılıklı bir kişi "Ver elini öpeyim ey alemlerin sarrafı" dedi. Celaleddin Rumi'nin ellerine yapıştı ve hararetle öptü. Sonra birdenbire kalabalığın içinde kayboluverdi. Celaleddin Rumi ansızın gerçekleşen bu hadise karşısında son derece şaşırdı. Bu ne iştir diye hayretler içinde kaldı. Esrarengiz ve garip hüviyetli kişi kendisi için adeta bir muamma oldu. Seyyid Burhanettin'in 9 yıllık eğitim sürecinin ardından Hazreti Mevlana'ya halkı irşat ve öğretimle meşgul olması gerektiğini belirtti. Mevlana Hazretleri 1240 yılından itibaren Konya'da dini ilimleri öğretmeye ve halkı irşat etmeye başladı. 1244'te Konya'nın ünlü şeker tacirleri hanına baştan ayağa karalar giymiş bir gezgin indi. Adı Şemseddin Muhammed Tebrizi, Tebrizli Şems idi. Yaygın inanca göre Ebu Bekir Selebaf adlı ünlü bir şeyhin müridi idi. Gezici bir tüccar olduğunu söylüyordu. Sonradan Hacı Bektaş Veli'nin Makalat Sözleri adlı kitabında da anlatıldığına göre bir aradığı vardı, aradığını Konya'da bulacaktı. Gönlü böyle diyordu, yolculuk ve arayış bitmişti. Ders saatinin bitiminde İplikçi Medresesi'ne doğru yola çıktı. Ve Mevlana'yı atının üstünde danışmentleriyle birlikte gelirken buldu. Atın dizginlerini tutarak sordu ona. Bayezid-i Bistami mi yoksa Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mi daha büyüktür? Mevlana Hazretleri dehşete kapıldı ve bu nasıl sual, hiç alemlere rahmet olarak gönderilmiş bulunan yüce bir peygamberle bütün sermayesi ona tabilik olan bir veli mukayese edilir mi diye hiddetle bağırdı. Tebrizli Şems sükunetini hiç bozmadan sorusunu şu şekilde açıkladı.
Öyleyse neden Bayezid Rabbinden cehenneme konulmasını ve vücudunun orada başka hiçbir mücrime yer kalmayacak derecede büyütülmesini talep ettiği, lakin küçük bir ilahi tecelli karşısında da şanım ne yücedir, kendimi tesbih ederim dediği halde Hazreti Peygamber sayısız tecellilere rağmen büyük bir mahfiyet içerisinde bulunuyor ve nail olduğu nimetlerle yetinmeyerek Rabbinden hala istiyor, istiyor, boyuna istiyordu dedi. Bu izahat Hazreti Mevlana'yı sırf aklın aydınlattığı zahir ilmin hududuna getirip dayadı. Bu noktada kalarak soruya cevap vermek mümkün değildi. Şems hal silahıyla onu bu noktadan ileriye itti. İlerisi uçsuz bucaksız bir ledün alemiydi. Böylece Şems muhatabını onda mevcut olduğu halde habersiz bulunduğu manevi bir iklimin ufkuna doğru şimşek suretiyle bir keşif seyahatine çıkarmış oldu. Bu ani gelişmenin tesiriyle Hazreti Mevlana daha evvel ezberlemiş bulunduğu zahiri ilmin mütalalarından birini seyrediyormuşçasına kolaylıkla şu cevabı verdi. Bayezid'in şanım ne yücedir, kendimi tesbih ederim, ben sultanların sultanıyım sözü bir işba, doymuşluk halinin ifadesidir. Yani onun manevi susuzluğu küçük bir tecelli ile giderilmiş oldu. Ruhu artık talepsiz bir hale geldi. Şükre sürüklendi. Okyanusun hacmi sonsuzdu, lakin onun istihabı bu kadardı. Hazreti Peygamber ise sırrına mazhar olmuştu. Tecelliler kendisini her taraftan kuşattı. Kainat kadar geniş olan sadrı bir türlü kanmıyordu. Susadıkça susuyor, içtikçe de susuzluğu artıyordu. Her an bir halden diğer bir hale yükseliyor ve her yükselişte de bir önceki haline tövbe ediyordu. Nitekim ben günde 70 defa, diğer bir rivayette 100 defa tövbe ederim buyurmuşlardı. Zira o yüce Mevlasına her anda yakınlık istiyordu. Çünkü iştiyakı sonsuz, kul ve Rab arasındaki mesafe ise sonsuz kere sonsuzdu. Bu sebeple birçok kereler Ya Rabbi, seni gereği gibi ve layık olduğun vecihiyle tanıyamadım. Sana hakkıyla kulluk yapamadım diye iltica ve tazarruda bulunuyordu.
Şems'in vazifesi muhatabının idrakini, kalbi derinliğini, zahiri ilimle ulaşılamayacak olan işte bu mertebeye yükseltmekti. Bunun için aldığı cevapla ulvi gayeye ulaşmış, insanların büyük coşkunluğunu hissederek bir neşe çığlığı attı. Kendinden geçti. Böylece bu iki maneviyat yıldızının arasında hayat boyu devam edecek olan nurani bir şerare vücuda gelmiş oldu. Bu hadiseden sonra daha evvel tamamıyla zühdü bir ibadetle hayatı içinde sakin bir müderris olan Hazreti Mevlana birdenbire içi içine sığmayarak samimi ve coşkun bir heyecan iklimine girdi. Kadim dostluk Mevlana ile Şems. Birçok düşünürün ortak yargısına göre Mevlana'yı bu kadar etkin ve etkili kılan kişi kendisi de bir müteassıf olan Şems-i Tebrizi'dir. İran'ın Tebriz kentinde 1186'da doğan Şems-i Tebrizi, gösteriş ve makama kesinlikle önem vermeyen, sürekli yolculuk halinde olan, aşk ile Yaradan'a ulaşacağını söyleyen bir alimdir. İlk olarak Şam'da karşılaşan Mevlana ve Şems-i Tebrizi, aradan geçen birkaç yılın ardından Konya'da yeniden karşılaşır ve derin bir sohbete dalarlar. Öyle ki yıllardır birbirlerini tanıyor gibi olan bu iki ismin sohbetleri günlerce sürer. Kaynaklar önceleri sakin bir yaşam içinde ibadetini yerine getiren Mevlana'nın Şems-i Tebrizi ile dostluğunun ardından coşkulu ve heyecan dolu bir iklimde yaşadığını söyler. Şems, Mevlana'nın hayatında yeni ufukların açılmasını sağlar ve onun kamil bir halk aşığı olma yolundaki en büyük yoldaşı olur. Birbirlerine et ve kemik derecesinde yakın olmalarından içinde bulundukları çevre rahatsız olmaya başlar. Halkın tepkisi üzerine Şems kenti sessizce terk ederek Şam'a gider. Ancak Mevlana Şems'in arkasından o kadar çok üzülür ki onun yokluğuna dayanamaz ve oğlu Sultan Veled'i Şems'i bulup geri getirmesi için Şam'a gönderir. Neyse ki oğlu Sultan Veled Şems'i bulur ve babasının çağrısını Şems'e iletir. Ve o da Konya'ya geri döner. Bu dönüşün ardından kısa süreli bir barış ortamı kurulur ve aleyhlerinde kötü düşünenler gelir özür dilerler. Ancak Mevlana ve Şems-i Tebrizi'nin eski günlerine geri dönmelerinin ardından bu kez dervişler Mevlana'yı Şems'ten uzak tutmaya çalışırlar.
Sonunda bu duruma da daha fazla dayanamayıp sabrı tükenen Şems-i Tebrizi 1247 yılında bir gün aniden ortadan kaybolur. Bazı kaynaklara göre ise Şems Konya'yı terk etmez. Aralarında Mevlana'nın ikinci oğlu Alaaddin'in de yer aldığı bir grup tarafından öldürülür. Sultan Veled'e göre Şems'in yokluğunun ardından Mevlana tıpkı bir deliye döner. Ama sonunda Şems'in geri döneceğinden umudunu keserek yeniden dostlarına, işine ve derslerine geri döner. Şems-i Tebrizi'nin türbesi Konya'da Alaaddin Tepesi'nde bulunuyor. İki dostun kesilmeyen muhabbeti halk arasında dedikodulara sebebiyet verince Şems Konya'dan ayrıldı. Bunu öğrenen Mevlana içinde biriken üzüntüyü kaleme aldı ve Etme şiiri ortaya çıktı. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan, gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığına ne meşk ediyorsun? Etme, etme, etme.
Şems-i Tebrizi'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim inşallah mekanını pir nur cennet eylesin inşallah.